Evet Keremciğim, bugün seninle tehlikeli olan şeyleri konuşalım mı oğlum?
Evet.
Çocuklar neleri ellemez?
Bıçak. Bıçak boyu elimizi çeker bak.
Bıçaklar evet, öyle keser değil mi? Allah korusun. Çok tehlikeli değil mi oğlum?
Bıçak metresi boyu elimizi.
Bulaşık makinesi. Evet. Bulaşık makinesi de ellenmez değil mi oğlum? Evet. Sonra ne ellenmez oğlum?
Uzat boyu elimizi yapar. Başı yatar.
Evet. Başka tehlikeli olan ne vardı oğlum?
Bıçak.
Evet.
Şöyle keser.
Evet. Allah korusun değil mi oğlum? Başka nelere dokunmayacaktık?
Çiçek.
Evet, çiçekler.
Çiçek boyu ayağı.
Öyle der değil mi? Yazık çiçekler ağlarlar değil mi oğlum? Onlara da dokunmuyoruz. Başka nelere dokunmuyoruz? Ocak, değil mi?
Uzat.
Evet, ocaktan ne olur oğlum?
Boyu emici keser.
Elimiz yanabilir.
Başı yana.
Yangın çıkabilir değil mi oğlum? Evet. Bir de çakmak. Çocuklar çakmakla.
Suyu yandım şeker var. Bak.
Evet, yangın çıkar oğlum. Sonra bıçaklarla oynamayacağız değil mi oğlum?
Böyle keser bak şöyle.
Elimizi keser. Evet, sonra kanlar akar değil mi oğlum?
Tana boyu atay, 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 atay.
Allah korusun akar. O da çok tehlikeli değil mi oğlum? Başka fişlerle oynamıyoruz değil mi oğlum?
Ya çeker.
Fişleri kim takıyor?
Anneanneler, bitti, dedeler, babalar çocuklar atamıyor.
Evet. Evet. Takmaz, evet.
Çocuklar düğmeye basıyor.
Evet. Televizyon açmak için değil mi oğlum?
Evet.
Sonra televizyonlara da yaklaşmıyoruz değil mi oğlum? Uzaktan bakıyoruz. Yakından bakınca ne oluyormuş?
Böyle gözüm bozuyor. Sonra bak.
Evet. Evet, Allah korusun.
Bak şöyle.
Evet. Tam öyle yapma.
Hadi dostlar.